Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün havayı güzel bulduk dedik. Şöyle bir çıkalım, gezelim, dolaşalım. Kaç gündür hava çok soğuktu. Ee, yani daha çok rüzgarlıydı. Ee, biliyorsunuz, e, duymuşsunuzdur. Türkiye'nin çoğu yerine kar yağdı. Ee, burada da bir kar havası vardı ama maalesef kar yağmadı. Yağmadığı için de e, çok rüzgar ve kuru soğuk vardı. Bugün de havayı güzel bulunca dedik şöyle bir çıkalım keşfe. Bugün Cennet Koy diye bir yere geldik. Size şöyle buraları şöyle bir göstereyim. Yani sakin bir bölge burası. Yani yazında büyük bir ihtimal sakindir diye düşünüyorum. Çünkü böyle kuytu köşede bir yerde. Şu karşı taraflarda da yerler var. Gençler orada denize girmiş. Şöyle göstereyim. Yani o kadar güzel demek ki denizin sıcaklığı da iyi demek ki yani biz e, şu anda denemedik ama ama hava güzel. Şöyle kayalık. Denizini göstereyim size. Yani taşlı denizi. Bu ilerleyen bölümlerde e, sanırsam daha kumlu bir bölge. Oraları da göstereyim. Yani uzun zaman sonra tekrar bir video paylaşıyorum. Çünkü e, işte yok çocuklar hastaydı. Hava çok soğuktu. Yani bir yere biz de çıkamadık. Genelde evde geçirdik. Zaten şey diyorlar. Yani Didim'in en soğuk yılıymış yani bu sene. Normalde hiç bu kadar soğuk olmazmış burası. Yani öyle bir aslında çok fazla bir kış geçirmedik burada ama e, gene de son iki haftadır bayağı bir soğuk vardı yani. İşte ben de sizinle birlikte buraları keşfediyorum. Yani Didim'i keşfediyorum. Şu karşı tarafı güzel yapmışlar ama.
Evet. Buraya banklar koymuşlar. Tabi buralar biraz kayalık. Yosunlu. Yaz zamanına doğru büyük bir ihtimal burada bakımlar yapılıyordur diye düşünüyorum. Deniz çekmiş. Evet. Çünkü kum gözüküyor. Evet evet. Deniz bayağı bir çekmiş. Yani kumu. Yani burası da böyle siteler var. Şu evler de güzelmiş. Direkt denize bakıyor. Güzel bir site. Yani Martı sitesi yazıyordu. Sanırsam burası Martı sitesi. Yani site anlamında yani hep evlerin bir aynı olduğu anlamına gelmiyor yani ama dışarıdan sanırsam şu karşı taraflarda görüyorsunuz, o taraflarda şey çit falan yapılmış, bir çitler yapılmış. Yani girişler falan sanırsam öyle o şekilde yok. Şöyle daha göstereyim size. Evleri de güzelmiş yani. Yani şu köşedeki ev harika görünüyor. Yani burası da böyle bir yer arkadaşlar. Cennet Koy diye geçiyor Martı sitesi. Yani biz Cennet Koy diye geldik. Martı sitesi. Gençler denizin içinde yürüyor. Bilmiyorum buradan görebiliyor musunuz? Şöyle biraz yakınlaştırayım. Yani deniz e, hiç de derin değil. Ama bayağı da çekmiş yani. Sanırsam buraya kadar filan suydu buralar diye düşünüyorum yani. Öyle arkadaşlar. Geldiğinizde gelmek isterseniz eğer burası da böyle bir yer. Sahil olarak. Hepinize musmutlu, güneşli günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.